Riyad, Suudi Arabistan'ın kalbi, çölün ortasında parlayan bir mücevher. Modern dünyanın ve geleneksel Arap kültürünün büyüleyici bir birleşimi. Geniş caddeleri, devasa alışveriş merkezleri ve tarihin izlerini taşıyan mekanlarıyla Riyad, büyüklük ve zarafeti bir arada sunuyor. Bu şehir hem Suudi Arabistan'ın ekonomik gücünü hem de kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor. Hazır olun, Riyad'ı keşfetmeye başlıyoruz.
Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi Arabistan'ın başkenti olan Riyad'dayım. Kadriye ablanın yanındayım. Kendisi Türk, Arabistan'da yaşıyor. Onun misafiri olacağım birkaç gün. Şimdi Riyad'ı keşfedeceğiz. Bu videomda özellikle size değişen ve dönüşen Arabistan'ı tanıtmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Arabistan'da ciddi değişiklikler var. Artık kadınlar istedikleri gibi giyinebiliyorlar. Tabii ben biraz keşfettim buraları. Şimdi bu değişiklikleri de size gösterip anlatmaya çalışacağım. Sesimin böyle olmasının sebebi ben Mekke'de şifayı kaptım.
Diktim. Bunların çiçeklerini alıp atıyorum. Onlar da çıkıyor yavaş yavaş.
Biraz hastayım. O yüzden konuşmakta biraz zorlanıyorum.
Ee, şu öl ölmeye başlamış.
Kusura bakmayın artık.
Sonra bunu
Şimdi Kadriye ablanın evini size gösteriyorum. Biraz Riyad'ın dışında bu ev.
yolu kardeşim kendimiz yaptık.
Kocaman bir bahçesi var. Maşallah bahçeye her şeyi dikmiş.
Orada soğanlar var ama pek olmadılar henüz daha şey.
Hurma ağaçları bile var.
Bu bununla kaplıydı. Altı çok kötü oldu. Sonra çıkarttım tazelenmesi için tekrardan şimdi ürüyorlar. Bu benim misafir villam. Eğer aile falan misafir gelince burada e, konuk ediyorum. Bu da benim bahçem.
Çok güzel bahçem var.
Keçilerim, koyunlarım.
El emeği göz nuru bir bahçe. Burayı kendisi yapmış.
Bunları ben hep kendim diktim.
Kadriye ablanın çok ilginç bir hayat hikayesi var. Ama maalesef anlatamıyorum. Bu minyatür keçiymiş.
Öbürküler hamile.
Buna basabilir miyim?
Geç geç geç. Tabii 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 basabiliyorsun.
Kedi, keçicik.
Öyle mi?
Şu keçi hamileymiş, üç yüz doğuruyormuş.
Bak bu koyun ikiz doğuruyor.
Hangisi?
Öteki ikiz doğuruyor. O onların yavrusuydu. Geçen yıl ikiz doğurdu. O yavrusu. Bu da üçüz doğurdu. Geçen yılın yavrusu şu ikisi. Bu bunun yok.
Bunun cinsi ne? Kulakları.
Bilmiyorum buna Şam keçisi mi diyorlar. Bu yakında doğuracak.
Evet. Bundan görmüştüm daha önce de. Bir adı vardı.
Bak şunun saçına bak kakül.
<laughs>
Kuzum. Şimdi çiçek açacak, görüyor musun?
Limoza çiçeği.
Bak bir tane bak.
Limoza ağaçları bunlar.
Bak bir tane. Bak kokla.
Yeni yeni açmaya başlıyor. Bir açtığı zaman o kadar güzel açıyor ki.
Koyunların kokusunu alsın diye limoza çiçeği dikmiş ve
Mimoza. Türkiye'de bilinir mimoza.
Haha, limoza değil mi ben?
Duymadın hiç mimoza. Mimoza.
Mimoza. Ben de limoza.
Yok. Mimoza duymuşsundur belki.
Mimoza. Haha, bir şarkı da var da onunla alakalı.
Mimoza. E, var. Hayır, bu bir sürü parfümün de şey.
O yüzden mi burada koku yok?
E, yani bilmiyorum. Ben bunları o amaçla diktim.
Çünkü kokmuyor.
Evet. Çünkü bak orada şu öldü. Bunların hepsi mimoza ağaçları. Özellikle diktim ki bu hayvan kokusunu e, absorbe etsin diye.
Gerçek ben onu sana söyleyecektim. Ne kokmuyorlar diye.
Kok.
<laughs>
Şimdi açma mevsimi sapsarı açıyor. O kadar güzel oluyor ki.
Fasulyenin cinsinin adı ne? Aa, değişik.
Bilmiyorum. Bak o kadar güzel fasulye veriyor ki. Yani üç gün toplamayayım, dördüncü gün yine böyle dökülüyor.
Çok iyi.
<laughs>
Burada develer var.
Arya no.
Yavrusu içeride olduğu için asla gitmezmiş. Yavrusundan ayrılmazmış. Evet, şimdi gidip Riyad'ı keşfedelim. Şimdi Kaf diye bir bölgeye geldik. Burada görülmesi gereken modern bir yer.
Ben de
Burada gezeceğiz bugün.
Restoran herhalde burası, baksana.
Bu şekilde restoranların olduğu bir yer. Aslında değişen Arabistan'ı burada görmek daha kolay. Çünkü burada kadınlar daha fazla başörtüsüz.
Nerede?
Burada kadınlardan video çekmek o kadar kolay değil. Peçeli dahi olsalar kamerayı görünce yüzlerini kapatıyorlar. Kendi kendime diyorum ki zaten bir şey görünmüyor. Niye kapatıyor ki?
Dikkat et aman düşme. Times Square gibi düşün.
<laughs> Evet.
Öyle değil mi? Söyle dışarı çıksan. Ha bu İşte o değil. Tüm kafeler bu meydanda.
Nereye?
Nereye gitti?
O köşede.
Betül.
Gel oraya gelmiş.
Orada mı? Şimdi Betül'ün Suudi Arabistan'da arkadaşının yanına geldik. Leyla.
Hi, how are you?
<laughs> Şimdi böyle bir kafedeyiz.
Where are you from, Leila?
Çaylarımızı aldık.
You study in Riyadh or you study in uh, I study in Dammam.
Gezerek içiyoruz.
Dammam.
Etrafı görelim. Kadriye abla, KAFT'ın tam olarak açılımı neydi?
King Abdullah Financial District.
Thank you. <laughs>
King Abdullah Financial District. King Abdulaziz Financial District.
Şu karşıdakiler apartmanmış. Şu karşıdakiler de apartman. Yani sadece alışveriş yapılacak, oturulacak yerler değil, apartmanlar da var. Böyle bir bölge.
Ofisler var.
Ofisler varmış.
Ziraat Bakanlığı, buranın Agriculture, Ziraat ve Agriculture Bakanlığı buraya adapte olabilecek ağaçları bir laboratuvarda uzun süreli bir araştırmaya girip hangi ağaç buraya çok rahat adapte oluyorsa o ağacın üretimine ve ekimine başlıyorlar tüm şehir çevresinde.
Ağaçlandırma var. Hatta buraya
Evet, mimoza ağaçları var çok fazla burada. Buraya çok uyum sağlıyor ve kuraklık da gayet oluyor. Şimdi zeytin ağaçlarına başladılar. Zeytin ağacı da iyi bir uyum sağladı. Buna uygun, çöl iklimine uygun ağaçlar, çiçekli ağaçları e, yetiştirmeye çalışıyorlar. Uzun süreli buraya adapte olur mu olmaz mı bilmiyorum ama genelde adapte oluyorlar.
artık Suudi Arabistan'da kadınlar rahatlıkla araba kullanabiliyor. Hatta taksici olanlar da var.
نطلع من مني ولا من مني ولا ما يطلعوا من هني.
Tabii arkadaşımız taksici değil de onu da küçük bir bilgi <laughs> olarak aktardım.
ليش ما تفتح؟
صح، تقدر ترفع دعوة.
ايوه.
Şimdi yemek yemeye
هذاك.
Neden بيطلعوا؟
bir restorana geldik.
لو سمحت طلعت؟ İnşallah ما بتطلبوا لها booking.
Hurmanın yapraklarından yapıyorlar bunları. Bunun içinde hurma şey yapıyorlar.
Evet. Geldiğimiz restoranın adı Neç Village.
Necdi restoran. Ha, Necdi restoran. Necdi restoran
Geleneksel bir yer.
The type of food is
geleneksel.
Güzel bir yer.
Najdi.
Biraz çekim yapmak zor oldu.
Evet, Necdi. Saudi, Saudi.
Girişte dediler ki kamerayı kapat. Böyle uluslararası da diğer Arap ülkelerinden insanlar da gelmişler. Ben bütün Arap ülkelerindeki geleneksel kıyafetleri ayırt edebiliyorum. Çünkü hepsinin baş bağlama stilleri farklı oluyor. Etrafı gösterebildiğim kadar da size göstereceğim.
وعربي للأكل أنا لما جايين من المطار.
Do I pronounce it good?
Thank you.
Kibbeh.
كبة كبة.
Kibbeh. Evet.
Aleyküm selam. Thank you. Suudi kahvesi.
كبة كبة. كبة işlemece.
Burada hep içtiğimiz kahve bu. Burada buna Suudi kahvesi diyorlar. Evet, bu yemeğin adı bu kepse.
هريسة من آه كبسة كبسة صح؟
No, لحم آه، عزيمة.
ايش سموه؟
Şey bu, mendi.
ايش؟
لحم.
Burada bir et yemeği var. Burada falafel var.
قولي كبسة أخوان جريش.
Bunun adı neydi? Ciriş. Bu pirinçten yapılıyor. Burada soslar var. Burada da normal bir salata. Şimdi falafelin tadına bakacağım.
سوي كده فهد ماما ايش بدك؟ سوي خلاص.
Mm. I love it. You like it?
هذا دبس الرمان صح ولا لا؟
Sosladım.
دبس الرمان هذا.
Bu falafel değil.
آه نار ekşisi.
Bu içli köfte. Kibbe. İçi şöyle etli.
دبس الرمان amazing.
Tadı çok güzel.
Very good. Love it.
Şimdi girişin tadına bakacağım.
آه pilav آه pirinci yoğurtla pişiriyorlar.
No, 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 no.
لبن ولا مع حليب؟
No, try it.
Try, don't say Your yogurt and milk and lactose, I can't.
You should.
Farklı bir tadı var.
This is not yogurt.
Milk صح؟
Yani çok
ولا
I don't think they put milk inside.
herhangi bir tadı yok gibi. Yoğurtla pişiriyorlarmış.
Tadına only one spoon.
Herhangi bir baharat tadı almıyorum.
And my children also have lactose free, but you will not die, don't worry, try.
What is it? What is this? Şimdi et yemeğinin tadına bakıyorum.
Bu Adem elması mı bunu içine koymuşlar? Aa, limon, kurumuş limon mu?
Siyah limon, lemon asfar.
Aa, İranlılar bunu kullanıyor.
Farklı baharatlar var.
Suudlarda kullan.
Ben bunu mendiye benzettim ama.
Ee, is this potato?
Mendi değilmiş ama ben mendiye benzettim.
Değil, mendi değil.
Şöyle duvara delleler asmışlar. Muthana deniyormuş bunlara. Bunlar buhurdanlık. Burada da hurma çeşitlerini koymuşlar. kırk tane hurma çeşidi varmış burada. Evet, şimdi restorandan çıktık. Burada çekim yapmak o kadar kolay olmadı. Kamerayı lütfen çantanıza koyun dediler. Yanımızdaki Suudi kız da dedi ki burada video çektiğinde birisi bundan rahatsız olup şikayet ederse cezası var dedi. Yani şu anki size çektiğim videolar çok değerli. O yüzden kıymetini bilin. Yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Evet, şimdi Bulvar World'e geldik.
Kızların da burada bir arkadaşı vardı.
Şöyle bir yer.
Eşi iki kişiler.
İçerisi nasıl?
Pazartesi de birisi Hollanda'da e, Bak insanlar üşüyünce bak burada bunları satıyorlar, görüyor musun?
Şimdi göstereceğim size. Evet. Üşüyenler için bu tarz şeyler satıyorlar.
Şey, Faru herhalde. The Pancho gibi.
Pancho.
Ha. بكم هذا؟ أنا خمسين. بيجي بقى وكاش. İster misin? Üşüyor.
Yo, benim var.
Öyle mi? Eminsin? Tamam.
Thank you.
İyi oldu oğlanın bilet alması. Yoksa orada gidip kapıda bekleyeceksin. İki saat bilet alacaksın.
Evet, içeri girdik. Biletli burası. Buraya giriş otuz riyal. Şimdi burada her ülkeyi temsil eden minyatürler var. Bu kısım,
نصور معكم؟ يلا hadi gidelim صور resim.
bu bölüm Suudi Arabistan bölümü. Suudi kültürünü gösteriyor bu bölüm. Burada yine
Bak ut buradalar. Gel buraya ut. El, buraya el, el Betül.
evet, bakın burada çeşit çeşit otlar var.
Burada da şallar satılır. Bu, buraya değil aslında Pakistan'a has.
Evet. Evet, bunlar Pakistan kültürü. Şunlar. Burası Gasim bölgesi. Yani o bölgeyi temsil eden bir yer.
Tatlılar, içecekler, her şey var.
Böyle çarşı böyle gezilir mi? Bak bunlar da buraya ait toplar. Ramazan'da böyle elbiseler giyiliyor.
ايوه مسوي. هو مو ثقيل ترى، ثقيل بالبداية وبالنهاية يعطيك ريحه حلوة.
Ee, bu şeyde bu kumaş buraya ait bir kumaş. Kumaşın adı şalki denir buna. Ramazan'da yöresel olarak herkes bundan elbise giyer. Bunun adı şalki, mavisi, kırmızısı.
Şöyle ilginç bir şekilde İran'da da bunlardan çok var.
Evet, bu Arap dünyasında çok var.
Şeyde hatta Türkmenlerde bile var.
Kumaşın adı şalki. Bize hacca gidenler eskiden eşarp getirirlerdi bunlardan.
Ya. Bu tarafta Jouf diye bir bölge. Orayı temsil ediyor.
What's the name of that uh, bird? What's the name? Uh, like abusing. You cannot take kuş. Sagar. Sagar. Şu şu
ما تختلف هذا الورد خذ ترى بس
هذا غير الشكل.
Thank you.
Buradan kokla.
ورد طبيعي جسم شعر.
Ramazan'da böyle güzel geleneksel kıyafetler giyiniliyor. Sadece Suudi Arabistan'da değil, Arap bölgelerinde bu şekilde oluyor.
Adamın yerine geçecek adam şu yakışıklı olan benim. Dans ederken seremonilerde.
Bunlar geleneksel kıyafetler. Dans ederken falan hep bunları giyiyorlar. Burada birçok geleneksel kıyafetler var. Bakayım. Çok güzel oldu.
Çok sıcacık oldu.
E tabi kaşe kumaş sırtında. Döner yakın tanıyor. Nasıl geçti? Otobüsle mi geldiniz?
Bu arada çekimleri telefonla yapıyorum. Kameramı kapattırdılar. Hatta kameramı alacaklardı. Bir daha kamerayı çantama koydum. Telefonla devam ediyorum. Şimdi başka bir bölgeye girdik. Burası Çin.
Tina.
تفضل يا
Çin yani incir.
تفضل يا حلوين.
اللوز من وين؟
Thank you.
ساندريلا جربي لك حبتين.
جوز من وين؟
هذا من سوريا.
Burada ülker şekerleri satıyorlar.
Hoş geldin Ferone neresi Mastaka Türkiye.
Hoş geldin diyor.
Gazal.
Burada da Çin masajı var.
Türkiye'de de yapıyorlar ya bunlardan. Ne diyorlar bunu? Sahlep mi? Yok, sahlep değil, ne?
Şeyde oluyor ya, bizim Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde.
Ha. Eşhada. Aa, Suriye normalde, evet.
Burası Şam bölgesi.
Şami, Suriye bölgesi, Şam bölgesi. Ee, buradan girip buradan çıkalım. Ya.
Bunlar Filistin kıyafetleri. Bu bölge Şam bölgesi.
Bunlara bayıldım.
Evet. Çok güzel, ince işlemeli. Ay zorla bir şey ikram ediyorlar diyorum, yerim yok.
Bu sabun defne sabunu.
Aa.
بكم هذا sabun galiba? Ya. Denesene. جواتا ليمون فيه.
Nar çayı güzelmiş. Narları da var içinde. Bu tarafta Fas.
Arkadaşlar geldi. Şunlara tobul magribi diyorlar bak böyle.
Ha. Tobul Magribi.
Böyle Magrib topu. Hı hı.
Hmm.
Ben çok Ramazan'da ben çok giyerim. Cuma'ya şeye giderken, teraviye falan giderken bunları giyer giderim hep. Ayrı bir şeyi var.
Burası da bu şekilde.
Bak orası Grace.
Evet.
Çölün ortasında böyle bir yer kurdular. Ee, şey gibi, ne onun adı? Vegas gibi. <laughs> Ve çok güzel gerçekten. Yani temiz, bakımlı, her şeyiyle süper. Mimarisi süper. Daha ne olsun yani.
Bu arada Kadriye abla üşüdüğü için şal taktı. <laughs> Zorunlu falan değil. <laughs> Burası da Yunanistan. Bu tarafta Mısır. Piramitler. Şunlar buhur. Güzel koku yayması için her yerde var. Burası da Afrika. Birçok ülke var. Hepsini gösteremeyeceğim. Birkaç tanesini göstereceğim bu şekilde. Bu Afrika bölümünde shea butter satıyorlar. Doğal bir şekilde. Şu şekilde. Burada Sudan kahvesi varmış.
هذه دلكة سودانية مقشر.
لا بس هاتيه اشرب. ايش هذا؟
هذه.
Bu ne? ايش هذا؟
Ha, scrub.
Aa, hamamda kullanılıyor scrub.
Thank you.
Welcome.
Karşıda Afrika dansı yapıyorlar.
يا شكرا حبيبي، هذا من عمان.
Hediye mi verdi? Aa, thank you.
يلا سلام على كلهم، نحن بحبها.
Şükran. Hayatımda ilk defa Türk kızı gördüm dedi, <laughs> hediye verdi.
بس عمان في مليان تراك.
هذا
عمان في مليان تراك.
اتراك. أنا أول مرة أجي.
Ve bana dedi ki Faslı mısın? Genel olarak beni Faslılara benzetiyorlar.
هذا العمان هي يوتيوبر. نور عمان nereye gittin?
Umman'da, Ummanlı mı o?
He.
Ah, Nizva, Maskat, e, La, e, şeye gittim, çöle gittim, Sahra,
مسقط، مزيونه، ظفار، صحراء،
صحراء، راحت لصحراء.
Sahra, e, YouTube channel,
صحاري، يوتيوب.
هي عندها في حقك ها؟
e, e.
إيه حلوة ولا مو حلوة؟
Hmm, helva,
حلوة؟
ايش هو مو عود، ايش هو؟ تسوينه؟
bergamot,
إيه هيل كله
كيف كيف تسوينه لها؟
kakule ve bir şey daha
يعني تدقون عليها ولا لا؟
سحب من الأزهار.
var dedi. Bize dolu hediye verdi.
البحرين، عمان، الحافة، طيب رويان.
طيب ريان.
هذا اسمي.
لا لا اسمك انت.
أنا صلاح.
ها صلاح، شرفنا صلاح.
ليش شرف والله.
إذا جينا للعمان
Şerrafna şükran mesela.
يا مرحبا.
ما هي الله معك.
Burası da Japonya tarafı. Bu kısımda Türkiye. Galata Kulesi var. Evet, Ayasofya var. Dondurmacılar.
Evet, Maraş doldurması.
Evet, Maraş oldum nereden belli?
Gerçek Maraşlı
Ama ben Trabzonluyum.
Maraşlı mısın?
Ök, ökkeş değilsen Maraşlı değilsin.
Trabzonlu musun?
<laughs>
Siz neredensiniz?
Ben Samsun.
Samsun.
Afyon.
Sen de Malatya'sın.
<laughs>
<laughs> Nereden? Iğdır'dan. Abla siz nasıl bir araya geldiniz? Te biri nereden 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 nereye?
Bir de bilseniz hepimiz farklı ülkedeyiz.
Aynen, ben de şöyle farklı ülkedeyim.
Evet.
Şehirde, aa, farklı ülkedesin burada bir de.
Evet.
Benim misafirim bana geldiler, ben burada oturuyorum.
Abla bir gün bir çay yap da ben de geleyim ya. Vallahi dedim.
Okey gel, tamam.
Türk çayı bulamıyoruz burada onun için.
Öyle mi? Sen nerede? Burada mısın sürekli?
Evet, altı ay buradayız.
Ha, iyi kolay.
Dört ay izin, altı ay burada.
Ha, hangi şey ee, şirket?
Maraşlı.
Maraş ama Mado.
Maraş'ta.
Maraşlı.
Maraş.
Şurada yazıyor.
Ha, ha Maraşlı.
Bu re o reklamın şeyi. Ama adama imalatın ismi Maraşlı.
Ha. Aha, alanı bile yapmışlar.
Evet. Burası kapalı çarşı.
Şu Grand Pazar'a girelim çıkalım.
Gel gel. Sağ olasın.
Ha, geldik geldik.
Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
İyi, siz nasılsınız?
Ay maşallah, iyiyiz biz de.
İyi, hadi bana bir kestane ver bakalım.
Tamam, şunlar pişsin abla, o zaman onu verelim. Evet.
Siz Türk müsünüz? Nere?
Türkmenistan.
Türk değiller, siz de Türk değilsiniz yani.
Yo, Suriye.
Türkçenizden biliyorum.
Suriye, Suriye.
Suriye yakın belli. İyi pişsin, dönüşte alalım.
Siz de Türk değilsiniz ama.
Ben Türk'üm.
Yok.
Burada tek Türk olan benim.
Ben Türk'üm tek.
<laughs> Aynen. Yo, ben Türk'üm. Nerelere benziyorum?
Yok ya.
Ya.
Özbek, Özbeklere benziyor.
Evet, Özbeklere benzetiyorlar ama ben Türk'üm.
Göz
Evet, buradan çıktık şimdi. Birçok ülke vardı. Çekim yasaktı. Çekebildiğim kadar çektim.
Ana garip aleyk yani bas ana şuf.
Ama çok güzel olmuş. Şimdi Mama Nura adında bir tane Türk fast foodçusuna geldik. Bayağı da kalabalık. Bayağı kalabalık.
Really? Every time.
Şöyle büyük bir şekilde Türk restoranı. Bütün yemekler var denebilir. Çok fazla çeşit var ve çok kalabalık. Şuralar hep dolu. Orada kebaplar var, dönerler var. Bu tarafta dönerler var. Günlük bir tonun üzerinde döner yapılıyormuş. Bu tarafta lahmacun yapılıyor.
Burada da dışarıya paketleme yapılıyor. Buranın on tane şubesi varmış ve en küçükleri burasıymış.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Betül, Berna.
İyi, siz nasılsınız?
E tamam, hani var mı kıraatin?
Süleyman Bey burayı işleten kişi.
Şeyh Süleyman. Daha ne yapıyor Özge?
Burada humus var, baba ganoush var, tebbule var.
İyiler.
Bu takkaymış.
Okey. Sağ olasın. Bunlar benim mayonezsiz. Bir de bunun tadına bak.
Bunlar da şavurma.
Onu ye, bir de bunu ye.
Şavurması güzel. Şu Türkiye'de Suriye ekmeği olarak bilinen ekmeğin içinde. Felafilin tadına bakacağız.
Bunların hepsi Türk bu arada.
Tabii. Tabii tabii. Ha şebap. Yani Türk
Süleyman Bey'in odasına geldik. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Niye sıkıştık? Ayol ben şöyle geçeyim.
Tatlı da getirmişler.
Gerçekten niye sıksın?
Kamera da var burada. Aşağı kısmı buradan gözetliyorlar. Evet, çok güzel.
Bahattin şey.